Şimdi arkadaşlar değerlendireceğimiz hissenin ismi Alkar. Alarko Carrier Sanayi ve Ticaret A Ş. Şimdi Alarko Carrier'e baktığımız zaman arkadaşlar burada bizim bir hedefimiz vardı. Hedefimiz kaçtı? bin dört yüz seksen dokuz, bin dört yüz ikiye kadar geldi. Ondan sonra hisse kabaca ikili tepe yaptı diyebileceğimiz bir duruma kadar geldi arkadaşlar. Şuradan hatta şunu saklayalım. Ama neticede arkadaşlar şu aşamada hisse daha önce destek noktası olan, bakın onuncu ayın on yedisinde düşemediği bölge destek bölgesi olan arkadaşlar dokuz yüz doksan birde bir defa takıldı kaldı gibi gözüküyor. Bunun etrafında geziniyor arkadaşlar. Bu bizim için bir avantaj, desteğin sağlam olabilme ihtimalini karşımıza çıkarıyor. Bunu özellikle belirtelim. Yani burada tabii ki arkadaşlar tutunabilmesi bizim için önemli. Şimdi buradan itibaren eğer ciddi bir hacim gelirse, şu şekilde bir hacim artışı gelirse ortalama hacim fiyatı tekrar yukarı doğru attırabilir ama burada tabii ki kritik nokta ne arkadaşlar? Kritik nokta bir defa şu bölgede hacmin yavaş yavaş toparlanması. Yani şu aşağıdaki bölgede hacmin yavaş yavaş toparlanması. Onun dışında arkadaşlar çok da fazla bir hani beklenti içine girmemek lazım. Sebebi de şu, tekrar söyleyeyim arkadaşlar, şu aşamada aşağıda ciddi boşluk var. Yani kontrol ettiğimiz kadarıyla burada bir anda hissenin beş yüz yetmişlere kadar bir geri çekilmesi de söz konusu olabilir. O da aklımızın ucunda bulunsun ama ne zaman olabilir bu? dokuz yüz doksan birin altına gelirse. Üst tarafa da atabilmesini tekrar söylüyorum arkadaşlar. Üst tarafa doğru atabilmesinin en büyük şartı hacimle beraber bu işin gelmesi. Böylelikle kalıcılık artar, yukarı yönlü bir hareket de gerçekleşir diye düşünüyorum ki Alarko Carrier'da arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam seans bittikten sonra güzel bir açıklama da yaptı. Yanlış hatırlamıyorsam Orta Asya'da bir ülke Tacikistan'da olabilir. Bir sera anlaşması yaptı diye hatırlıyorum. En azından iyi niyet anlaşması yaptı diye biliyorum. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun Alarko Carrier'a. Tekrar söylüyorum, hacim olmadığı sürece çok da ciddi bir beklenti içine girmek mantıklı değil diye bunu söyleyelim ve gelelim arkadaşlar diğer bir hissemize S D T R'ye bakalım. S D T R nedir ne değildir diye. S D T R'yi kontrol ettiğimiz arkadaşlar bakın dün beğendiğim hisselerden bir tanesiydi. Sebebi de şu. Hisse bir defa Bollinger Bandı'nın orta noktasının üzerinde arkadaşlar takılmış. Neresi orası onu da göstereyim. Bakın şurası. Şu yirmi günlük hareketli ortalamadır arkadaşlar. Bugünkü değerine baktığımız zaman hemen şöyle kontrol edelim bir açabilirsek şuradan. Bugünkü değer arkadaşlar üç yüz on dört lira. Hisse şu aşamada iki gündür hatta üç gündür bu fiyatın üzerine tutunmaya çalışıyor. Ve bunu arkadaşlar ortalama hacmin üzerinde yapmaya çalışıyor. Bakın normalde şu geçmiş bir haftaki önceki ortalama hacimden daha yukarıda yapmaya çalışıyor. Bu da bizim için bir avantaj teşkil etme yoluna gitme ihtimalini arttırıyor arkadaşlar. Bu anlamda bizim için olumlu bir görünümü var gibi gözüküyor ama tabii ki bunu destekleyecek nedir? Tekrar hacmin süreklilik arz etmesi. Yani kısa vadeli bir durumdan ziyade arkadaşlar hacmin biraz daha yukarı doğru atabilmesi, günlük hacminde buna eşlik edebilmesi lazım. Şimdi ben kendi adıma konuşuyorum arkadaşlar. Tabii ki burada hiçbiri al, hiçbirisi al tut veya sat diyemem ama bu tür hisseler arkadaşlar benim sevdiğim bir hisseler, kademeli alım için uygun hisseler diye düşünüyorum. E, sebebi de şu, bu benim tabii ki arkadaşlar kendi görüşüm. Şimdi e, iki yüz doksan üçün altına düşemediği sürece yönün yukarı olma ihtimali artar diye düşünüyorum. Ama buna tabii ki tekrar söylüyorum, hacmin artmasıyla bu mümkün. Ha, iki yüz doksan üçün altına düşerse de kademe kademe arkadaşlar şuralardan yavaş yavaş kademe kademe alırım ki burada zaten eğer ki iki yüz doksan üç bizim için köprüden önceki son çıkış, bu aklımızda bulunsun. Çünkü altta arkadaşlar ciddi bir boşluk var. Bakın şurada ciddi bir boşluk var. Tutunabilecek çok da ciddi bir dal yok. Tabii en yakın burada son zamanı daha doğrusu e, Fibonacci seviyesi olarak arkadaşlar e, sıfır nokta yirmi üç seviyesinde e, hisselerin çoğu geri çekilme seviyesi olarak bunu kullanıyor. Bunun da değeri iki yüz dokuz lira. Yani olayın özeti şu: iki yüz doksan üç liranın altına inmeye kalkarsa ise iki yüz dokuz liraya kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Ha dediğim gibi işte alma alırsam eğer alma sebebim arkadaşlar kademeli bir alım şeklinde olur. Onun dışında arkadaşlar şu aşamada hani e, takip edebileceğim bir hisse diye düşünüyorum ama e, dediğim gibi arkadaşlar kademeli bir şekilde alırsam alabileceğim bir hisse. Sıradaki hissemiz arkadaşlar Türk Hava Yolları. Baktığımız zaman Türk Hava Yolları nedir arkadaşlar? Bakın mavi trend çizgisinin üzerine çıkmadığı sürece çok alım, alım yapılabilecek bir hisse değil dedik ve şu anda arkadaşlar hisse mavi trend çizgisinin üzerine çıktı. iki yüz otuz sekiz seviyesinin üzerine çıktı. Arkadaşlar bana göre artık kendi adıma konuşuyorum. Yavaş yavaş buna gözümü dikerim. Ha Allah neyini gözünü dikeceksin? Hisse zaten baktığın zaman iki yüz dörtten iki yüz elliye gelmiş. yüzde yirmi artış yapmış arkadaşlar. Zaten hisse şu aşamada yükseliş trendine geçmesi için düşeni kırması lazımdı. Ve mavi trend çizgisini kırdı. Artık buradan itibaren yükselme şansı daha da fazla. Onay aldıktan sonra bakın şöyle bir onay olabilir. Onay aldıktan sonra yükselme şansı daha da arttı. Şu bölgede mavi trend çizgisinin altında olsaydı arkadaşlar biraz daha sıkıntıydı bizim için. Onun için gayet de güzel bir görüntü arkadaşlar. Burada tabii ki neydi onu da söyleyelim. Bakın burada bir daha az önce şeyimiz vardı. E, sildiğimiz bir deste, direnç noktasımız vardı. iki yüz otuz sekiz şurasıydı arkadaşlar. iki yüz otuz sekizin üzeri de gayet güzel. Burası rahatlayabileceğimiz bölgeydi. Mavi trend çizgisinin üzeri de arkadaşlar daha da rahatlayacağımız bölgeydi. İşte şu aşama arkadaşlar gayet de güzel bir görüntü olarak karşımıza durdu diye düşünüyorum. Ama tabii buna ne lazım? Hacim lazım arkadaşlar. Bakın şöyle bir hacim artışı bizi daha da olumluya götürme ihtimali var. Şöyle bir görüntü. Arkadaşlar tadından yenmez. Şimdi hissenin bundan sonraki hedefi ne arkadaşlar? İnşallah olursa Allah denk getirirse diyelim. Ee, şurada hemen yapamadık. Şunu bir silelim arkadaşlar. Şöyle gel. Hemen şöyle, evet. Bundan sonraki hedefi arkadaşlar eğer ki şu üstteki mavi trend çizgisini takip ederse bakın geçmiş, hatta bunu biraz daha yamultalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hemen şöyle biraz daha bunu güncelleme. Evet. Arkadaşlar eğer üstteki trend e, çizgisini, mavi trend çizgisini eğer e, takip edecek olursa bugün itibariyle üç yüz yirmi beş lira hedefi arkadaşlar. iki bin yirmi dört başı itibariyle arkadaşlar üç yüz kırk üç liraya kadar çıkma potansiyeli olabilecek bir hisseden de bahsedebiliriz arkadaşlar. Bu da aklımızın ucunda bulunsun. Eğer hisse yükseliş trendine geçerse, ya hisse diyorum endeksimiz arkadaşlar, e, Türk Hava Yolları da bundan geri kalacağını açıkçası çok da düşünmüyorum. Çok da ciddi bir olumsuzluk olmasa ki tabii şu aşamada zaten yanlış hatırlamıyorsam e, Türk Hava Yolları arkadaşlar bazı uçuşlarını iptal etti. E, Marmara'da olabilecek bir e, fırtına veya lodos veya rüzgardan dolayı, bu da aklımızın ucunda bulunsun.
Ee, ve gelelim arkadaşlar hemen arkasından Sarkussan Elektrolit Bakır Sanayi'ye. Şimdi bakın Sarkussan'ı kontrol ettiğimizde aşağıda yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruş arkadaşlar bizim için ciddi bir destekti. Hisse şu aşama yirmi dokuz liraya kadar gelmiş. Bakın oldukça yaklaşmış gibi gözüküyor. yüzde bir, yüzde iki gibi arkadaşlar farklı hisse şu aşamada burada bir tutunma çalışması yapıyor. Şimdi bu tür hisseleri ben çok severim, onu söyleyeyim, düşen hisseleri. Burada bir de arkadaşlar pozitif uyumsuzluk yok ama neticede bir toparlama belirtisi var mı? Toparlama belirtisi az bir şey de olsa var arkadaşlar. Bir sıkışmışlık söz konusu gibi görüyorum ama R S I'den ziyade arkadaşlar hisse şu aşamada e, fiyat olarak yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruşun üzerinde kendine bir destek noktası arayışı içerisinde bu bölgede. Ha, hisse buradan tepki hareketi getirebilir mi? Getirebilir arkadaşlar. Dediğim gibi ben bu tür hisseleri seviyorum. Yükseliş trendinden ziyade arkadaşlar bakın kademeli alım bir şeklinde hisselerde bir tepki hareketi bekler miyim? Kendi adıma konuşayım arkadaşlar. Takip edeceğim hisselerden de bir tanesi bu olabilir. Bakın alacağım hisse demiyorum. Takip edeceğim hisselerden bir tanesi de bu olabilir. Neden? Arkadaşlar benim için yüzde beş on kar yeterli. Onun dışında hani Allah sonunu eylesin. Nereye giderse gitsin. İsterse yüzde yüz yapsın. Ben yüzde beş karımı gördüğümü satarım arkadaşlar. Onun için de burada da mantıklı olan belki bir e, kademeli alım yönünde gidilebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki buradan hiçbir alt tut sat tavsiyesi değil. Aşağıda yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruşun altına düşmediği sürece tadından yenmez. Ama yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruşun altına düşerse yirmi altı lira ve yirmi üç lira ve en sona köprüden önceki son çıkış on dokuz lira arkadaşlar bizim için bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Eğer hacim gelir de bakın arkadaşlar fiyat şöyle bir yukarı doğru gitmeye kalkarsa, bakın şöyle hacim gelirse şöyle, o zaman da hedeflediğimiz bölgede elli lira otuz yedi kuruşa kadar gitme potansiyeli var. Bu da arkadaşlar bizim için anlatılabilecek yerler diye düşünüyorum. Genel görüntü arkadaşlar şu aşamada Sarkusan Elektrolit Bakır'da da bu şekilde de söyleyebiliriz. Evet, sıradaki hissemiz Türkiye Şişecam ve Fabrikaları A Ş arkadaşlar. Bakın Şişecam'a baktığımız zaman neler gözüküyor. Şişecam arkadaşlar yaklaşık ne zamandan beri iki bin yirmi ikinin Mart'ından beri arkadaşlar hisse bir yukarı yönlü trend hareketini gerçekleştiriyor gözüküyor. Burada herhangi çok da ciddi bir sıkıntımız yok. Şimdi hissede tabii ki burada e, hani bir e, trend oluşumu da var. Onu da bir anlatalım. Diplerden itibaren baktığımızda bakın şöyle bir görüntümüz var arkadaşlar. Bunu hemen şöyle mavi yapalım ki daha rahat ve kalın yapalım ki daha rahat görülsün arkadaşlar. Onları da anlatalım. Bakın arkadaşlar hissenin bir defa burada tutunma olasılığı fiyatsal anlamda baktığımız zaman kırk altı lira ve kırk dört lira var. Trend anlamında da arkadaşlar bugün itibariyle baktığımız zaman ne gözüküyor? Kabaca arkadaşlar kırk dört lira hemen hemen şuraya yine denk geliyor. Hisse arkadaşlar trend desteğimiz bugün itibariyle kırk dört lira. Fiyat desteğimiz kırk altı liradan bir dönüş sağlamış gibi gözüküyor. Bir tepki hareketi daha doğrusu dönüş değil arkadaşlar. Bir tepki hareketi sağlamış gibi gözüküyor. Şimdi burada sevindirici taraf ne arkadaşlar? Aslında fiyat düşerken hacmin düşmesi bu önemli. Fiyat yükselirken arkadaşlar bakın ciddi bir hacim olmasa bile ufak bir hacim yükselişi var. yirmi milyon lot ortalamadan arkadaşlar şuradan hemen bahsedelim. Bakın şurada yirmi milyon lot ortalamadan şöyle hafiften arkadaşlar yirmi üç milyon lota kadar çıkan bir ortalama hacimden bahsedebiliriz. Aslında bir yükseliş yavaş yavaş sanki böyle işleniyor. Dantelle işlenir gibi işleniyor gibi gözüküyor ama yeterli ciddi bir hacim yok arkadaşlar. Bunun en azından bir elli milyon lot ortalamaya kadar gitmesi lazım düşüncesindeyim.
kırk dokuz liranın üzerine atamadığı sürece arkadaşlar derin bir oh çekmek e, çok mantıklı değil. Hatta kırk dokuzun üzerine çıksa bile derin bir oh çekmek mantıklı değil arkadaşlar. Şuradaki Ichimoku bulutun üzerine kapatırsa ki bugünkü değeri itibariyle baktığımız zaman elli dört lira. Bundan bir hafta sonra bakarsak elli iki lira arkadaşlar. Yani kırk dokuz liradan sonra elli iki lira civarında arkadaşlar bir yükseliş daha göremezsek tabii bu hissede çok da böyle umut bağlamamak lazım diye düşünüyorum. Çünkü tabii ki arkadaşlar yani hisse e, ya çok hızlı düşerken alınır ya da yükseliş trendine girdiği zaman alınır düşüncesi içerisindeyim ben. E şu aşama arkadaşlar hızlı düşmeyi durdurmuş ve şu aşama arkadaşlar yükselişini görmeden de çünkü e, kırk altı liranın altına inerse arkadaşlar kırk dört lira ve trend desteğimiz var. Bizi sıkıntıya sokabilir bu anlamda. E, velhasıl arkadaşlar şu anda bir toparlanma belirtisi var gibi gözüküyor. E, kademeli bir alım için uygun mudur? Bana göre arkadaşlar yavaş yavaş kademeli bir alım için uygundur diye düşünüyorum ben kendi adıma. Takip edeceğim hisselerden bir tanesinde bu diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü burada bir yataylık söz konusu. Hani e, evet iki ucu boklu değnek <laughs> demeyeceğim ama iki ucu pis bir değnek arkadaşlar. Bakın yukarı doğru çıkma şansı da var. Bundan sonra arkadaşlar aşağı doğru. Çünkü Bollinger bandı daralıyor. Bakın burası önemli. Şu Bollinger bandının daralması arkadaşlar belli bir süre sonra sert hareketi karşımıza çıkarır. Yukarıya veya aşağı yönlü. Tabi bunun belirleyici faktör ne arkadaşlar? Fiyat e, hangi yöne giderse hacim o anda ne tarafa atarsa o oraya doğru sert bir hareket olma ihtimali karşımıza çıkabilir. Türkiye Şişecam'da arkadaşlar. Ama benim beklentim tabii ki bu tür durumlarda genelde bu tür hisselerde trendine de bakarsak yukarı doğru atma şansı biraz daha ağır basma ihtimali var diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani takip edilecek bir hissedir belki diye düşünüyorum. Genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı arkadaşlar. Türkiye Şişecam fabrikalarında. Ve Petkim'e bakalım. Petkim ne gözüküyor? Petkim'i de ben şöyle bir kontrol edelim. Petkim'e baktığımız zaman arkadaşlar bakın Petkim'de güzel bir çanak muhabbetimiz vardı geçmişten gelen. Şimdi baktığımız zaman bu Petkim'de arkadaşlar yukarıda otuz altı lira bizim için ciddi bir e, direnç, direnç demeyeyim hedef noktası olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Hissenin bakın güzel bir mavi trend çizgimiz vardı arkadaşlar ve şu anda mavi trend çizgisini komple bozmuş gibi gözüküyor. Burada beklentimiz artık şu mavi trendde bizim işimiz kalmadı. Hissenin destek noktası olan on sekiz lira otuz bir kuruş ki nereden geliyor arkadaşlar? dokuzuncu ayın on sekizinden gelen bir destek noktası. E, baktığımız zaman on birinci ayın ilk günü zaten burayı bir denemeye çalışmış. Yani baktığımız zaman kaç? on dokuz lira e, on sekiz lira elli üç kuruşa kadar bir geri, geri çekilme gerçekleşmiş gibi gözüküyor arkadaşlar ama tabii hisse buradan yukarı doğru bir hacim, hacimsiz bir artış gerçekleştirmiş. Bu beni biraz sıkıntıya sokuyor açıkçası. Yani çok ciddi bir hacim olmadan fiyat yukarıya doğru gidiyor. Bu tabii bu tür durumlarda arkadaşlar hacimsiz yükselişte genelde sıkıntı olabiliyor. Şöyle bir geri çekilme yapabiliyor ama tabii bu eğer hacim ileriki günlerde artmaya devam ederse ve bunu desteklerse arkadaşlar yirmi beş liranın üzerine atabilir ama şu aşamada hacim olmadığı için biraz kafamda soru işareti var açıkçası arkadaşlar, onu söyleyelim. Hacimli yükseliş daha kalıcı yükseliştir. Hacimsiz yükseliş yükselmez demem ama arkadaşlar yükseldikten sonra geri çekilme olasılığı karşımıza çıkabilir. Bu da bizim aklımıza bulunsun. Ha, kötü bir hisse mi arkadaşlar? Kötü bir hisse, şirket olarak kötü bir hisse değil tabii ki ama hacimsiz yükselmesi beni biraz tedirgin eder pozisyonda gibi gözüküyor arkadaşlar.
Ee, yirmi, on sekiz otuz bir kuruşun altına düşmediği sürece çok ciddi bir sıkıntı yok. Direnç olarak elimizin altında şu aşama sadece yirmi beş lira yirmi kuruş var. Onun dışında hedeflediği bölgede bir daha söyleyeyim. Hedeflediği bölge arkadaşlar otuz altı lira kırk kuruşa kadar bir hedefi var gözüküyor. Şuradaki çanak modellemesinden kaynaklanan bir durum diye söyleyebiliriz bunda.